Belki de biz biraz neyi konuşacağımızı tam bilemediğimiz için üzerimize çok vazife olmayan konulara girmeye başlıyoruz.
Hmm, güzel.
Yani orada insanların hayatlarıyla ilgili mesela hayat amacı, tutkuları, e, hedefleri, bunlar üzerine sorular sormamız gerekirken kişisel bilgilere girebiliyoruz.
Hı hı. Doğru.
Sohbet etmek aslında matematiği olan bir konu, yani kuralları olan bir konu.
Nasıldır sohbetin matematiği?
Şey, İnsanlar sohbete başlarken ilk yedi saniye içerisinde aslında bizimle ilgili bazı yargılara varırlar. Mesela aynı şey YouTube videosu için de geçerli. Herhangi bir yerde bir ekranda birini gördüğümüzde de geçerli. Hemen yedi saniye içerisinde iyi biri, kötü biri, sempatik, antipatik, bilgili, bilgisiz, dinlerim, dinlemem, beynimiz böyle tak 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 verileri çıkarır. Biz bunun üzerine iletişimi, sohbeti inşa ederiz. O zaman ilk yedi saniyede bizim dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Bir numaralı kural burada vücudun odak noktasını muhataba göstermek. Vücudumuzun odak noktası neresidir dediğimde genelde hep gözler diyorlar.
Hı hı.
Kalbin aynası o, karıştırılıyor.
Hı hı.
Vücudun odak noktası avuç içidir. Elleri göstermektir tabii ki.
Aa, çok enteresan.
Neden böyle? Çünkü bizim beynimiz güvenliğe odaklanır. Ben sizinle ilk karşılaştığımda benim beynim hemen der ki Simge Hanım bize zarar verir mi? İlk odaklandığımız budur. O yüzden de eski çağlardan beri zarar vereceğimiz organ eller olduğu için bıçak, mızrak, ok, yumruk elleri görmek ister.
Hı hı.
Özelde de avuç içi.
Hmm.
Mesela Trump hep böyle konuşur. Siyasetçiler hep böyle konuşur. Elleri açarak. Ben temizim, benden size zarar gelmez. Bunu göstermem lazım. O yüzden tokalaşıyoruz aslında. Çok saçma bir hareket değil mi? İki tane el bir araya geliyor ve sallıyoruz bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu yapmamızın sebebi benim odak noktamla muhatabın odak noktası tak diye birleşiyor.
Buluşması.
Ben temizim, benden sana zarar gelmez. Bunu vermemiz lazım. Bazen bana soruyorlar niye sallıyoruz ya?
Hı hı.
Bu da aslında orta çağda gelen bir şey. Orta çağda şövalyeler birbirleriyle karşılaştıklarında ellerini sallıyorlar ki bıçak bıçak bir şey varsa evet sallansın dökülsün diye.
Düşsün, ha, ses olsun.
Evet aynen öyle. Bundan dolayı yapılan bir şey.
Peki çok sıkanlar vardır.
Şimdi ha, tabii ki.
Mesela siz de bir yapabilir miyiz? Böyle çok sıkmıyorsunuz ama kimisi böyle kıracak gibi sıkar, kimisi de böyle ucuyla. Ben ikinciye çok sinir olurum.
Ee, şimdi iki yüz tane tokalaşma çeşidi var. Hepsini saymayalım tabii.
Hı hı.
Ortalamada dört tane tokalaşma var sık kullanılan. Bunlardan bir tanesi çok sıkılan, buna kemik kırma diyorlar.
Hı hı.
Amaç nedir burada? Şey çok pompalanır. İlk intibada işte güçlüdür, sağlamdır gibi.
Hı hı.
Biz de tokalaşırken biraz gereğinden fazla sıkarız. Aslında bu karşı tarafı rahatsız edecek bir şeydir. Yani güçlü göründüğümü çok sıkmadan da gösterebilirim. Dolayısıyla ilk tokalaşma tarzı çok sıkmadır. Bundan uzak duruyoruz. İkincisi sizin söylediğiniz ölü balık. Siz normal uzatın.
Hı hı. Hı hı.
Şu.
Ay çok sinir bozucu.
Bu ölü balık. Şimdi bunun iki tane anlamı var. Bir, sizinle minimum temas kurma isteğimi tokalaşmama yansıtıyorum. Yani çok hani biz sevmediğimiz bir şeyle böyle ucundan tutarız ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu.
Elinin ucuyla.
İkincisi de, evet evet.
<laughs>
İkincisi de yani e, özgüvensizim.
Hı.
Olabildiğince elimi boşta bırakma hali. Bundan da uzak duruyoruz. Bunu kadınlarda daha sık görüyoruz. Üçüncü tokalaşma tarzı po- politikacı tokalaşmasıdır. Politikacılar üstünlük kurma ihtiyaçlarını ellerini yukarıdan vererek gösterirler. Mesela sizinle tokalaşalım.
Hı hı.
Şu.
Hı.
Mesela babaannemizi bayramlaşmaya gidiyoruz. Oo Simge hoş geldin. Bu var ya, bu aslında. Burada eli üstü, yukarıdan verip üstünlük kurma halini yansıtıyor. Peki ben size böyle yaptığımda nasıl çözüm sağlarsınız? Mesela bu bilgiyi biliyoruz artık. Biri elini yukarıdan veriyorsa üstünlük kurmak istiyor.
Evet.
Ne yapacağız? Ben de size bunu yaptım. Şu an bu bilgide sahipsiniz.
Evet.
Nasıl çözeceksiniz bunu? Çevirir misiniz? Bu, bu olmaz yani.
Bu olmaz tabii.
Diğer elinizi dokunursanız benim elimin üzerine.
Ha böyle.
Evet, gördüm seni Oğuzcuğum.
Hmm.
Aferin. Mesela şu, bu dokunan her zaman üstündür sözsüz iletişimde. Dokunma buradan başlar.
Aa çok güzel.
Omuz en son yanakta aferime kadar gidebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla birisi üstten veriyorsa tebessümümüzü göstereceğiz, dokunacağız. Felsefemiz hep şu olmalı iletişimde. İnsanlara yumuşak, olaylara sert olmamız gerekiyor. Yani insanlarla iletişimimize yumuşak davranacağız ama kendimizi ezdirmeden. Şimdi insanlar şöyle söylüyor.
Evet.
Olumlu olalım. Tek başına olumlu olursanız çok fazla ezilmeye maruz kalırsınız.
Doğru.
Tek başına özgüvenli olursanız çok burnu büyük algılanırsınız. O zaman iki tane kelime var elimde. Bir, olumlu olmak. İki, özgüvenli olmak. Bunun ikisini yan yana getirmemiz gerekiyor. O yüzden dedim insanlara karşı yumuşak olalım, olaylara sert olalım.
Hı hı.
Yani
Biz tam tersini yapıyoruz ama genelde. Olayları zaten unutuyoruz, insanlara sert oluyoruz.
biz insanlara da sert, olaylara da sert oluyoruz. Bazılarımız insanlara da yumuşak, olaylara da yumuşak. Yani şöyle oluyorum. Yani Simge Hanım çok tatlı insan, çok iyi bir insan. O bir şey demez deyip bu sefer suistimal yolundan gitmeye başlıyorum.
Evet, evet, evet.
Bir insanlara yumuşak, olaylara yumuşak. Ama diğerinde olumlu ve özgüvenli iletişimde şu var. Oğuz iyi biri, destek olabilecek biri, efendi birisi, tatlı biri ama onu suistimal etmeye çalışırsam bunun bana faturası olur. Yaklaşım bu. Geldim olması gereken tokalaşmaya. Benim odak noktamla sizin odak noktanız birleşiyor.
Hı hı.
Bir. İkincisi birbirimizin burun üstlerine bakıyoruz şuraya.
Hı hı.
Buna da iletişim bakışı deniyor.
Hı hı.
İnsanlar etkili iletişimde bilinçsizce bu bölgeye bakarak konuştuklarında karşı tarafla bağ kurarlar. Bunun için bir eğitim almanıza gerek yok.
En güzel, en keyifli ortamlarda bile hep bir telefon. Yani yemek yiyor bir çift ama telefona bakıyorlar. Kimileri bunu çok eleştiriyor. Ben artık biraz zamanın ruhu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla çok eleştirmemeye çalışıyorum ama ne diyorsunuz kopan iletişimimizle ilgili?
Ben burada kafa ütülüyorsam siz de bir yerden sonra mecburen telefona bakarsınız. Yani hep <laughs> dinleyen tarafı suçlamamak lazım. Benim ağzım iyi laf yapıyor mu? Dinletiyor muyum karşımdakini? Karşımdakinin dikkatini çekiyor muyum? Ben bunları yapmazsam siz hadi beş dakika hatır gönül ama ondan sonra yavaş yavaş Instagram daha çekici gelebilir, YouTube daha çekici gelebilir. Burada da anlatan kişinin görevi Konuşmasını hikayeleştirerek konuşmaktır.
Hı hı.
Programın sonunda ben hangi konuda derinleşeyim diye bana bir soru sorsanız ben size direkt açık ara, hani dinleyenler için söylüyorum bunu, hikayeleştirme derim.
Hı hı. Öyle mi?
Çocuklar hikayelerle uyutulur, yetişkinler hikayelerle uyandırılır. Bir yetişkinin dikkatini çekmek istiyorsanız, bir yetişkini harekete geçirmek istiyorsanız, ikna etmek istiyorsanız, etkilemek istiyorsanız hocam o zaman hikaye anlatacağız. Kutsal kitaplara bakın Simge Hanım, hep hikaye doludur yani.
Doğru.
Hani bu anlattığım şey yeni bir şey değil. Binlerce yıldır insanlık tarihinde hep hikaye vardır. Benim kendi hayatımla ilgili tecrübelerimi, mesela bir soru sordunuz, bunu Trump üzerinden anlatmam da bir hikayedir. Bakın Trump böyle yapıyor dediğimde bu bir hikayeye dönüşür.
Nasıl yapılacak? Bunu nasıl somutlaştıracak insanlar?
Şimdi etkili ve ikna edici konuşmada çok büyük bir profil var. Bunun adı Cicero, adamın adı.
Hı hı.
Roma'nın büyük adamlarından bir tanesi. Türkiye'de bunun adı çok tartışılır. Cicero, Cicero, Cicero falan.
Hı hı.
Cicero bir dönem Tarsus valiliği de yapmış. Bir buçuk yıl kadar falan.
Hı hı.
Diyor ki konuşmak ancak konuşarak öğrenilir diyor. Yani siz kitap okuyarak iyi bir konuşmacı olamazsınız. Siz video izleyerek iyi bir konuşmacı olamazsınız. Bunları yapmayın demiyorum. Konuşmak ancak konuşarak öğrenilir. Yani bol pratik yapmanız lazım.
Hı hı.
Çıkacağım, anlatacağım. Ama burada da tabii insanların karşısına çıkmak bizim için büyük bir problem. Çünkü biz çocukluğumuzda öyle çok bizim hoş anılarımız yok ki kitlenin karşısında konuşmayla ilgili çıkıyoruz. Ya hoca bize bağırdı, geç otur dedi, otur Simge sıfır dedi.
Yazılıya, sınava, sözlüğe kalkmak.
Yani evet, çok tek tük ben övgü duydum sahnede çocukluğumuzda.
Evet.
Dolayısıyla bizde o bir sendrom. Ailede de sen sus konuşma, çocukların yanı var, aman işte büyüklerin yanında çocuklar konuşması falan. Dolayısıyla bunu kırmak için bizim birazcık daha fazla ortaya çıkmamız, birazcık daha kendimizi anlatmamız gerekiyor. Türkiye'deki iyi insanlar çok fazla geri planda duruyorlar. Geri planda durdukları için kağıttan kuleler çok daha görünür oluyor.
Maalesef.
Bu sefer buradaki iyiler kağıttan kulelere kızmaya başlıyorlar. Bence burada bizim kızmaya hakkımız yok. Çok fazla geride durmak yerine birazcık daha ortaya çıkıp, birazcık daha kendimizi gösterip, birazcık daha anlatmayı bilirsek eğer zaten oradaki ka- kağıttan kuleler otomatikman yıkılacaktır.
Hı hı. Hı hı.